Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki bin yirmi iki A Y T'de çıkmış yalnızca paragraf sorularını anlatarak ve açıklayarak çözeceğim. Yeri geldiğinde de belli taktikler mutlaka vereceğim. Ee, hemen başlayalım birinci sorumuzdan. Bu parçada altı çizili sözle felsefe ile ilgili anlatılmak istenen aşağıdakilerin hangisidir denmiş. Şimdi benden istediği felsefe ile ilgili olan bütün parçamı okuyorum ve felsefe ile ilgili olanlara yoğunlaşıyorum. Felsefe de derken burada başlıyor. Gerçekliği yaratıcılığın merceğinden geçirdikten sonra. Şimdi burada yaratıcılığın merceğinden geçirdikten sonra dediği için artık yaratıcılıkla ilgili bir şey aramayacağım. Kendi düşünce silsilesini ortaya koyar ama o hayatta sınanmayı da bekler. Ve kendisinden sonra gelen cümlem öncekini desteklediği için burada söylenenler de çok önemlidir. Gerçek hayat ile arasındaki köprüleri her zaman korumaya çalışırmış felsefe. O zaman ben bu bağlamda bir şey aramalıyım. Yani edebi yaratıcılığın ötesinde bir gücü olduğu gitti. Çünkü yaratıcılığı ayıracaktım. Yaratıcılığı hayatın parçası haline getirdi derken bu da gitti. Ve hayatı olduğu gibi anlamlandırma çabası içerdiği derken burada altı çizili, e, cümlemde hayatı gördüğümüz zaman burada illa onunla ilgili bir şey aramayalım. Çünkü bu, e, parçanın bizden ne istediği de çok önemli ve dediğim gibi kendisinden sonraki cümlede bunun için çok, e, önemli bir, e, cümledir ve burada hayatı olduğu gibi anlamlandırma çabası içerdiği sonucunu ben çıkartamam. Çünkü öyle bir şeyden bahsetmemiş. Hayata bakışının deneyimle ilişkili olduğu, burada deneyimle alakalı bir durumdan da bahsetmiyor. Bakın diyor ki gerçekliğinin gerçekle ilişkisine bağlı olduğu diyor. Yani gerçek hayat ile arasındaki köprü, köprüleri her zaman korumaya çalışırmış felsefe. Bu yüzden hayatla sınanmayı beklermiş. Yani gerçekliği gerçekle ilişkilidir. O halde doğru cevabım A şıkkıdır diyor ve bu soruları da yeniden anlamlandırarak çözmem gerektiği için kendisinden sonraki önceki cümlelere dikkat ediyorum. Bu şekilde birinci sorumuzu yaptık. Gelelim ikinci sorumuza. Bu parçada numaralanmış cümlelerde Nikola Tesla ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş. Olumsuz bir soru köküm var. Ve bu tarz soruları yaparken burada A şıkkını okurken ben bir tane cümleyi kilit cümle olarak aklımda tutacağım. Keşiflerini belirli bir dönem görmezden gelindiğine işaret edilmiştir. Görmezden gelindiği benim kilit kelimem. Nikola Tesla'nın neredeyse yüz yıl süren bir umursamazlıktan sonra, o zaman bu görmezden gelindiğini gösterir. Tekrar hak ettiği yere bilimin gündemine yerleşmiş olmasının birçok sebebi var. A şıkkı gitti. İkinci cümlede geliştir, geliştirdiği projeleri hangi amaçla ortaya koyduğundan söz edilmiştir. O zaman buradaki kilit kelimem amaç. Ben de parçada amaç anlamı arayacağım. En önemlisi daha güzel bir gelecek hayalini gerçeğe dönüştürmek için. Neymiş amacı? Daha güzel bir gelecek hayalini gerçeğe dönüştürmekmiş. O zaman B de gitti. Üçüncü cümlede buluş ve çalışmaları ile ilgili sayısal veriler, verilere yer verilmiştir. Sayısal veri arayacağım arkadaşlar ama bunu buluş ve çalışmaları bağlamında.
Bakıyorum, üstelik bunlar yüzün üzerinde patente, yedi yüzün üzerinde icada sahip diyor. Demek ki burada buluşlarıyla ilgili, icatlarıyla ilgili sayısal verilere yer vermiş, C'de gitti. Dördüncü cümlede projelerinin çağdaşlarının projelerinden farklarına değinilmiştir. O zaman burada benim kilit kelimem proje farkları olacak. Hatta bu buluşların hiçbiri çağının basit bilimsel ihtiyaçlarını çözmeye yönelik tasarlanmamıştı. Burada gördüğünüz gibi sadece bana bahsettiği şey buluşları. Burada ne proje farklarına ne çağdaşlarıyla ilgili olan bir duruma değinilmiş. Bu yüzden doğru cevabım Denizli. Ben bunu söyleyemem. Beşinci cümlede buluşlarını nasıl bir motivasyonla ürettiğine dikkat çekilmiştir diyor. Hemen bakalım, burada kilit kelime motivasyon olacak. O bu buluşlarıyla kendisini anlamakta zorlanan çağdaşlarının ne düşündüğünü ve e, hakkında neler söylediğini umursamadan evrenin sırlarını aydınlatmanın peşinde koştu. Neymiş motivasyonu? Evrenin sırlarını aydınlatmakmış. O halde E şıkkı da doğrudur. Bu tarz soruları da bu şekilde çözersek daha çabuk sonuca ulaşırız. Gelelim üçüncü sorumuza. Bu parçada minimalist sanatçılarla ilgili aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir denmiş. Olumsuz bir soru köküm var. Değinilmemiştir dediği için bütün şıkları parçanın içinde arayacağım. Bu biraz vakit kaybettiren bir soru tipi olduğundan dolayı öncelikle şıkları okuyacağım. Bunu yapmazsam parçayı okurum, şıkkı okurum, tekrar şıkların içinde parçayı ararım. Bu yüzden şıkları okuyacağım ki genel bir e, kafamda bir şey oluşsun. Vakit kaybetmemek için ben sizler e, adına bunları kenarlarına yazdım. Hangi cümlede hangi yargılar vardır. Geleneksel sanatın belirlediği kimi ayrımlara karşı geldiklerine. Mesela bu ikinci cümlede var. Bu yüzden geleneksel anlayışın resmin görme duyusuna, heykelin ise dokunma duyusuna hitap ettiği görüşünü kabul etmemişlerdir. Yani karşı gelmişler geleneksel sanatın belirlediği ayrımlara. A gitti. Heykel sanatına temel bir yöntemsel değişiklik getirdiklerine, bu da üçüncü cümlemde varmış. Heykele öznel biçimler vermek yerine mühendisliğe özgü tasarlama ve üretme adımlarını öne çıkarmış ve heykel yapımını bir proje tasarımı olarak ele almışlardır. Gördüğünüz gibi mühendisliğe özgü tasarlama ve üretme adımları getirdikleri için B şıkkı da gider. Çünkü temel bir yöntemsel değişiklik getirmişler. C şıkkına bakıyorum. Heykel ile resim, e, resmin farklı duyulara hitap ettiği fikrini reddetmişlerdir. Bakın ikinci cümlemde ne demişti? Bu yüzden geleneksel anlayışın resmin görme duyusuna, heykelin ise dokunma duyusuna hitap ettiği görüşünü kabul etmemişler. Böylelikle C şıkkı da gider. Çünkü farklı duyulara hitap ettiği fikrini reddetmişler.
Geçmişte uygulanmış bilinen bir tekniği yeniden kullandıklarını. Burada arkadaşlar bununla birlikte resimdeki boyama işlemini heykele taşıyarak, yani yapıtları proje tasarım heykellerini boyayarak resim ile heykel arasındaki sınırları e, kaldırdıklarını söylemişlerdir. Ve ayrıca bu boyama tekniği de zaten eski çağda hem orta çağda heykellerde boyamanın esas olduğu birçok eser bu yaklaşımının minimalistlerden önce de var olduğunu göstermektedir derken burada aslında boyama tekniği e, çok önceden uygulanan bir teknikmiş ve minimalistler onu yeniden kullanmışlar. İfademi çıkardım. Fakat bu parçada heykel yapımını farklı sanatçıların ortak üretimi olarak gördüklerine değinilmemiştir. Bu yüzden de doğru cevabım E şıkkıdır diyorum. Ve gelelim dördüncü sorumuza. Bu parçada söz edilen araştırma sonucunda aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? Olumlu bir soru köküm var. Olumlu soru köklerinde yapmam gereken bütün parçayı okuyup anladıktan sonra son cümlelere yoğunlaşmak. Neden? Ulaşılabilir diyor. Benden bir sonuç istiyor. Bu parçada da sonuç nitelikleri son cümlede olur. Mesela bakıyorum. Kişinin iç sıkıntısının artması ve herhangi bir şey yapma konusunda isteksizlik yaşaması olarak tanımlanan depresyon hali Japonlarda ruh üşümesi olarak ifade edilirken Anadolu'da ise gönlün yorulması şeklinde niteleniyor. Şimdi bununla ilgili bir şey aramam lazım. D şıkkına bakıyorum. Duyguların ifadesi sanatçı ve toplum dikkatiyle sıradanlıktan kurtulur. Şimdi burada Japon ve Anadolu'yu bana örnek gösteriyor. Yani iki tane farklı toplum var. O zaman iki tane farklı toplum, iki tane farklı sanatçı buradaki depresyon halini, yani sıradan bir ifadeyi e, toplum dikkatiyle sıradanlıktan kurtarıyorlar. Mesela Japonlar buna ruh üşümesi diyor. Anadolu'da da biz gönlün yorulması diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi son e, cümlelerim benim doğru yargıya ulaşmamı sağladı ve cevabım Denizli oldu. Ve gelelim diğer bir sorumuza. Beşinci sorumuz. Burada da bu parçadan aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir denmiş. Tekrar olumlu bir soru kökü gördüm. O halde parçamı okudum, anladım ve son cümlelerime yoğunlaşıyorum. Oysa edebiyatta asıl toplumsal olan anlatım biçimidir diyor. Ve devam ediyor. Bu sadece toplum üzerinde edimde bulunan ve deneyimleri şekillendiren bir etken olarak değil, kendisi de toplum tarafından şekillendirilen bir kavram olarak işler. O halde ben burada e, toplumla ilgili bir şey arayacağım ve A şıkkına bakıyorum. Toplumsal gerçekliği yansıtan edebi eserin ne anlattığından ziyade Nasıl anlattığıdır. Ne anlattığı neydi? İçerikti. Ama burada ne diyor arkadaşlar? Biçim diyor. Biçim de nedir? Nasıl anlattığıdır. O halde burada son cümlem ne diyor? Oysa diyor. Bakın artık sonuç niteliği. Edebiyatta asıl toplumsal olan anlatım biçimidir. Yani toplumsal gerçekliği yansıtan edebi eserin ne anlattığından ziyade biçimce nasıl anlattığıdır. Bu şekilde doğru cevabım A şıkkı oldu. Gelelim diğer sorumuza. Bu parçada söz edilen araştırma sonucunda aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir denmiş. Tekrar bir olumlu soru kökümü gördüm. Bu şekilde baktığımız zaman altı tane soru içerisinden üç tanesi olumlu soru kökü, yani ulaşılabilir şeklinde sorulmuş. Bir tane altı çizili cümlede ne anlatılmak istendiği sorulmuş ve bir tane söylenemez, bir tane ulaşılamaz şeklinde olumsuz soru köklerim var. Bu da demek oluyor ki ulaşılabilirler e, bu e, A Y T'de paragrafların yarısını kapsar. Bu yüzden bunlara ekstra dikkat edelim. Tekrar son cümlelere yoğunlaşıyorum. Araştırma sonucunda ergenlik dönemindeki gençlerin oyunda riskli hareketleri diğer yaş grubundaki bireylerden çok daha yüksek düzeyde sergiledikleri belirlendi. Tamam, ergenler e, demek ki daha yüksek seviyede e, sergiliyormuş bu hareketleri. Aynı zamanda ergenlik dönemindeki gençlerin riskli davranışta bulunma sayılarının tek başına oynarken çok az olduğu ancak başkaları izlerken çok yüksek olduğu sonucuna ulaşıldı. O zaman bu kapsamda bir şey aramam lazım. C şıkkına bakıyorum. Burada D'yi bitişik yazmışım. Ergen gençler akran etkisi altındayken daha riskli davranışlar sergileme eğilimindedir. Evet, aynen bunu söylüyor. Yani bir daha bakıyorum. Aynı zamanda ergenlik dönemindeki gençlerin riskli davranışta bulunma sayılarının tek başına oynarken çok az olduğu ancak arkadaşlar akran etkisi altındayken daha riskli davranışlar sergileme eğilimindeymiş. Yani başkaları izlerken çok yüksekmiş bu riskli davranışları sergileme, riskli davranışlarda bulunmaları. Bu sebeple doğru cevabım Ceyhan oldu. Pa- paragraf sorularını bu şekilde yapıyoruz. Umarım anlamışsınızdır ve sizlere bütün sınavlarınızda başarılar dilerim.